Şimdi oyunlardan devam ediyoruz. İlk önce PlayStation 5'in içinde gelen özel bir oyundan bahsetmek istiyorum. Bu konsolu satın alan herkesin mutlaka oynaması gereken bir oyun arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Astro's Playroom. Astro's Playroom dediğim gibi ücretsiz bir şekilde konsolunuzun içine yüklü olarak geliyor ve hem konsolu tanıtma açısından hem de DualSense'in özelliklerini tanıtma açısından mutlaka herkesin deneyim etmesi gereken bir oyun. Çünkü DualSense'i en iyi kullanan oyun bu. Astro's Playroom. O titreşimi, tetiği, işte bütün o gücünü, mikrofonunu bile kullanıyor. Bakın mikrofonu bir tek bu oyun kullanıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bir yerde böyle püf diye üflüyorsunuz falan. Bir tek orada kullanıyorsunuz yani mikrofonu. Ve oyun genel olarak da çok keyifli. PlayStation'la geçmişiniz varsa PlayStation mirasına çok güzel bir şekilde göndermeleri var. Bütün oyun dünyasına da güzel göndermeler var içerisinde ve güzel, keyifli, gayet sade, biraz basit ama keyifli, güzel bir platform oyunu. Astro's Playroom mutlaka oynayın. PlayStation 5'i aldığınızda ilk iş bu oyunu oynamak olsun. FIFA'yı, Call of Duty'yi yüklemek yok. İlk iş Astro's Playroom oynanacak. Şimdi ondan sonra PlayStation 5'i atıyorum ilk kez aldınız. Dördünüz falan yoktu. Ne yapacaksınız? Hemen gidip bir Plus üyeliği alıyorsunuz. Plus üyeliği maalesef 240 TL gibi bir civarda yıllık Plus üyeliği. Epey pahalı. Evet ama multiplayer oynamak istiyorsanız mutlaka almanız gerekiyor. Başka bir çaremiz yok. Ve Plus'la biliyorsunuz ki her ay bir adet PlayStation 5 oyunu ve 2 adet de PlayStation 4 oyunu veriyor. PlayStation 5 sahipleri bu 3 oyunu da, yani toplam 3 oyunu da erişim sağlayabiliyor. PlayStation 4 sahipleri ise internet sitesinden veyahut da mobil uygulamadan girip PlayStation 5'iniz olmasa bile o oyunları alabilirsiniz. Hani ileride alacaksanız atıyorum eğer öyle bir düşünceniz varsa şu ekonomide. Onlardan sonra bir de Plus üyelerine özel Sony'nin Plus Collection isimli bir paketi var. Bu Plus Collection'ın içinde gayet güzel dönemi, PlayStation 4 döneminin en hit 19 tane oyunu var. Artı bir tane de sonra eklenmişti. Oyunu da söyleyeceğim. Şimdi oyunları tek tek size sayacağım böyle. Hani güzel midir, iyi midir diye. Zaten çoğu oyunu bildiğinizi düşünüyorum. Ama yine de bakalım. Batman Arkham Knight var ilk olarak. 30 FPS oynanıyor PlayStation 4 sürümü şeklinde. Sonrasında Battlefield 1'in normal sürümü var. Expansion'ı vesaire DLC'leri yok ama yine de bence güzel gider. 60 FPS mis gibi yağ gibi oyun. Sonrasında Bloodborne var. Bir PlayStation klasiğimiz From Software'in biliyorsunuz. Umarım artık şu remake midir, remaster mıdır? Yani remaster olur muhtemelen. Remake saçma geliyor zaten. Lütfen çıksın artık. Lütfen From Software. Sonrasında sonradan eklenen oyunumuz Call of Duty Black Ops 3 Zombies Chronicles var. Bu da Black Ops 3'ün bütün DLC'sini içermiyor. Sadece zombi DLC'sini içeriyor.
Yani Black Ops 3'ü ben severim ama tabii biraz eskide kaldı artık. Devam ediyorum. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy var. Bu da gayet güzel bir remake olmuştu Crash'in. Ben çok oynayamadım gerçi ama oynayacak bir sürü oyun var. Ona sıra gelmedi maalesef. 30 FPS çalışıyor bu. Black Ops 3 60 FPS çalışıyordu. Bunları da söylüyorum ki hani Days Gone var. Bence iyi bir PlayStation exclusive değil ama idare eder bir oyun. Açık dünya zombi oyunu. 60 FPS çalışıyor PlayStation 5'te. Ve güzel bir açık dünya oyun. Hani çok beklentiniz olmazsa keyif alabilirsiniz. Ama vasat bir oyun, öyle söyleyeyim. Detroit Become Human var. 30 FPS çalışıyor. Çok güzel bir zaten Quantic Dream'in Santa Monica diyecektim. Quantic Dream'in son hikayeli oyunları. Daha öncesinde bir oyununu oynadıysanız bu da gayet güzel, keyifli bir oyun. Fallout 4 var. 30 FPS çalışıyor normalde. Fallout 4'ün normal sürümü bu arada. Ama Bethesda'nın yani oyun içerisinden girip mod yüklerseniz 60 FPS'e yükseltebiliyorsunuz oyun deneyimini. Resmi bir şey değil, yükseltme şart yolu değil. Ama ben Skyrim'de denemiştim mesela 60 FPS oynamayı. Çalışıyordu. Final Fantasy 15 var. Royal Edition mıydı bu hatırlamıyorum ama Final Fantasy 15 bence güzel, JRPG'ye girmek isteyenler için güzel bir giriş seviyesi oyunu. 60 FPS çalışıyor. Ben keyif almıştım. Görselliği vesaire de gayet güzeldi zamanına göre, çıktığı zaman oynamıştım ben, öyle söyleyeyim, PlayStation 4'ümde. Güzel bir oyundu. God of War var. Söylemeye gerek yok. 60 FPS desteği de var. Infamous Second Son var. Bu da PlayStation 4'ün ilk dönem, yani çıktığı seneden sonraki sene çıkan bir oyundu. İlk dönem çıktı oyun demek daha <laughs> doğru olur. Güzel bir oyun bence. Güzel bir açık dünya süper kahraman oyunu. Bence bir şans vermelisiniz. 60 FPS'te çalışıyor misler gibi. Sonrasında Last Guardian var. Dediğim gibi patch'siz, ben de eğer kutulu sürümünüz varsa 60 FPS ama patch'li, yani dijital alacaksınız 30 FPS oynamak durumundasınız. Bence çok güzel bir macera puzzle oyunu diyebilirim. Evet, macera oyunu Last Guardian. Çok özel, çok duygusal. Evreni gerçekten böyle From Software oyunlarını seviyorsanız o tarz bir evrende geçiyor. Çok güzel bir evren. Bence gayet güzel bir oyun ama aksiyon maksiyon yok, hani öyle söyleyeyim. Last of Us Remastered var. Söylemeye gerek yok. Zaten 60 FPS çalışıyor. PlayStation 4'te de 60 FPS çalışıyordu. Yani serinin ilk oyunu ve çok özel bir yeri vardır bende de. Monster Hunter World var. Bu 60 FPS çalışıyor. Artık onda oynamayanınız yoktur muhtemelen. Zaten dediğim gibi bu oyunlar hep klasik oyunlar dikkat ederseniz. Hani bir Last Guardian vardı işte arada sıyrılabilecek. İşte belki Crash Bandicoot N. Sane Trilogy vardır oynamadığınız oyunlar arasında. Ama onun dışında o oyunlarımız gayet herkesin oynadığı, herkesin bildiği gayet popüler oyunlar. Sonraki oyunumuz da Mortal Kombat X zaten. O da Mortal Kombat 11'den bir önceki dövüş oyunu Mortal Kombat serisinin. 60 FPS güzelce çalışıyor. Persona 5 var, 30 FPS. Benim oynadığım PlayStation 4'teki en güzel JRPG diyebilirim herhalde. Ben hani çok fazla oynamam. Orta seviye bir JRPG oyuncusuyumdur. Fakat çok çok iyi bir oyun. Menü tasarımı, müzikler, grafikler gerçekten stilize bir oyun. Ratchet & Clank var. İlk oyunu bu.
Reboot edilen oyun aslında. Bunun aynı zamanda oyun çıktığında yanına bir animasyon filmi de çıkmıştı. İlk oyunun reboot'u hani dediğim gibi ve gayet güzel bir platform aksiyon oyunu. Grafikleri de çok güzeldi zamanında. Bence hala güzeldir eminim ki. Resident Evil 7 Biohazard bir sonraki oyunumuz. Bu da 60 FPS çalışıyor. Resident Evil serisinin first person olan ilk oyunu. Ben epey bu oyun için ön yargılıydım. Fakat oynadıktan sonra kafama edeyim dedim yani. Çok güzel bir oyun. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Uncharted 4 A Thief's End var sonrasında. Bu oyun hem Türkçe, biliyorsunuz Türkçe dublaj ve altyazı desteğine sahip ama 30 FPS. Uncharted zaten mis gibi aksiyon oyunu. Until Dawn var, 60 FPS çalışıyor. Ben bunu PlayStation 5'te bir daha oynadım sırf 60 FPS çalışıyor diye. Çünkü PlayStation 4'te gerçekten en kötü çalışan oyunlardan birisi olabilir. Hikayeli bir oyun, seçimler yapıyorsunuz falan filan. Hani o şey Quantic Dream ve Telltale oyunlarının iyi hali, Telltale oyunlarının iyi hali diyebilirim. Quantic Dream oyunlarına benziyor hikaye şey olarak. Ben seviyorum ya bu oyunu. Şimdi bir de Plus'la bugüne kadar verilmiş olan PlayStation 5 oyunlarına bakacağız. Çıkalı bir yıl olduğu için herhalde 12 oyun falan <laughs> yapacaktır diye düşünüyorum. İlk oyunumuz açılışı Bugsnax ile yapmıştık Kasım ayında, yani konsolu ilk aldığınızda nasıl PlayStation 4'te Resogun verildiyse herkes PlayStation 4, PlayStation 5'te Kasım ayında Bugsnax oynuyordu. Diğer büyük oyunlar bitirdikten sonra elbette. Bugsnax bence güzel bir canavar avlama oyunu diyebilirim. Sonu özellikle benim epey hoşuma gitmişti. Mass Effect 2'yi seviyorsanız eğer Bugsnax'i de seveceksiniz. Bu kadar söylüyorum <laughs> spoiler etmeden. Onun dışında Worms Rumble. Worms serisi biliyorsunuz çok eskiye dayanır. Sıra tabanlı güzel bir aksiyon strateji oyunudur diyebilirim. İki boyutlu. Ben de zamanında bilgisayarında oynuyordum dayımla birlikte. Bu artık gerçek zamanlıya dönmüş ve Battle Royale modu vardı. Böyle bir yarım saat girip bir sildim. Bir daha da şey yapmadım zaten. İlgilenmedim. Man Eater verildi sonrasında. Bunu da böyle köpek balıklı hani yeme oyunu vardı ya, insanları yediğiniz oyun. O oyun böyle RPG dinamikleri var. Açık dünya yapmışlar. Bir sürü ıcır bıcır bir şey topluyorsunuz. Bana böyle köpekli Far Cry gibi <laughs> gelmişti. O yüzden onu da 15 dakika deneyip sonrasında sildim. Çünkü dedim ki bu açık dünya oyunu şu an oynayamayacağım hiç. Çok yani şeydi. Direkt açık dünya mekaniklerini size üstünüze itiyordu resmen. Belki seversiniz. Destruction All Stars var. Bu oyun biliyorsunuz normalde 60 dolara çıkacaktı. Tam fiyatlı bir oyun olacaktı. İlk önce ertelendi. Sonrasında ise dediler ki tamam, biz bunu Plus oyunu yapıyoruz. Ki iyi ki öyle yapmışlar. 60 dolar bu oyuna yani verene gerçekten üzülürdüm. Oyun ilk başta ilk 2-3 saat çok keyifli olsa da, çok keyifli gelse de oynaması bir süre sonra çok sıkıcı oluyor. Çünkü çok az mod vardı. Ben oynadığımda çok az pist vardı, yarış pisti. Ve araba vurmak o kadar da keyifli değildi. En azından Twisted Metal'daki kadar keyifli değildi. Bir sonraki oyunumuz Maquette. Bu oyun değişik bir puzzle oyunu. Ben de henüz oynayamadım. Direkt çıktığı gibi yüklemiştim konsoluma. Hala duruyor hatta. Boyutu da çok ufak. 8-10 GB falandı galiba. Hala duruyor. Bir türlü oynayamadım arkadaşlar. Hani bir yorum yapamayacağım ama güzel şeyler duyuyorum. Dağıtımcısı Annapurna Interactive zaten. O yayıncı güzel oyunlar dağıtıyor. Öyle boş beleş oyunları şey yapmıyorlar. Pek fazla ilgilenmiyorlar.
Puzzle oyunu, dediğim gibi ilginizi çekerse bakabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz Oddworld Soulstorm. Bu da biliyorsunuz yine eskilerden, daha PlayStation 1 döneminden bir macera puzzle oyunu diyebilirim buna da herhalde. İki boyutlu böyle köleleri kaçırdığımız falan filan, o böyle yaratık gibi şeyler vardı bize benzeyen. Onları kaçırıp özgürleştirmeye çalıştırdığımız bir oyun. Oynamadım, bir şey diyemeyeceğim, üzgünüm. İlgimi çekmemişti yani, hani PlayStation 5 alıp o oyunda şey yapmamıştım ama meraklısı da güzel demişti. Yorumlar iyiydi yani. Bir sonraki oyun Wreckfest. Bu da Destruction All Stars'a benziyor. Artı bir de Fallout vardır. Bildiğimiz RPG Fallout değil de bu Fallout. Araba yarışı oyunudur, böyle çarpışmalı araba yarışı oyunu diyebilirim ben. Çocukluğumda epey oynamıştım. Birinci ya da ikinci oyun olması lazım. O denedim onu, güzel bir oyundu. Xbox'ta da Game Pass'te vardı zaten. Orada da oynamıştım. Burada da biraz oynadım. Tetiği de kullanıyor trigger'ları DualSense'in. Fena bir oyun değil. Fena oyun değildi. Bir sonraki ayın oyunu Operation Tango'ydu. Bunu arkadaşımla oynadım, PlayStation 5'i alan Gökhan arkadaşımla. Gerçekten harika bir co-op oyundu. İki kişi, yani birisi hacker oluyor, birisi de saha ajanı oluyor. Birbirimize yardım ederek işte görevleri yapmaya çalışıyorduk, ilerlemeye çalışıyorduk. Aksiyon yok yine dediğim gibi oyunda. Puzzle, daha çok puzzle ve işte bir şeyleri çözme ağırlıklı bir oyundu. Ama çok güzeldi. Mesela işte bir trenden bombayı durdurmaya çalışıyorsunuz. Oradan birini yakalamaya çalışıyorsunuz. Bir yerden kaçmaya çalışıyorsunuz falan. Epey eğlenceli ve co-op üzerine odaklı bir oyun. Bu oyun zaten sadece co-op oynanabiliyor. A Plague Tale Innocence'ı ben Xbox'ta bitirmiştim zamanında. Xbox One'ımda. Game Pass'le vardı yine o. PlayStation 5 sürümü Plus'la verildi çok şükür. Güzel bir oyundu. Çok keyifli bir hikaye oyunuydu. Aksiyonu çok zayıf dediğim gibi. Böyle bir double A, yani triple A değil, yüksek bütçe değil. Double A bir Last of Us gibi diyebiliriz aslında bu oyuna biraz. İki kardeşin hikayesini anlatıyordu. Fransa'da geçiyor. Veba salgın döneminde işte fareler mareler vardı. Gayet güzel. Grafikleri de ve atmosferi de bayağı iyi bir oyundu. Hunters Arena Legends. Bu oyunu bir kere oynadım. Böyle yakın dövüşlü Battle Royale oyunları var bu aralar. Biliyorsunuz bir furya. Bu da Naraka Blade Point ne öyle bir oyun da var Steam'de, bayağı şu anda revaçta bir oyun son derece. Bir kere oynadım bu oyunu dediğim gibi. Bir daha da bakmadım. Hani loot mut yapıyorsunuz. Yakın dövüş, bir şeyler kesip bir şeyler biçiyorsunuz. Battle Royale oyunu işte. Overcooked All You Can Eat. Overcooked'un ben birinci oyunu Switch'te epey keyifli oynamıştım. Bu sürümde 1 ve 2 artı bütün işte eklentileri, DLC'leri, MLC'leri, her bir şeyleri var olan sürüm. Açıkçası oynamadım, hani yüklemedim bile. Çünkü iki tane kolum var zaten. Overcooked böyle 3-4 kişiyle de zevkli olan bir oyun. Ama meraklısı için güzel bir oyun. Şimdilik son oyunumuz ise Hell Let Loose. Hell Let Loose'un ben betasını oynamıştım. Arkadaşımla yine oynamıştık. Koştur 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 koştur, tak bir mermi yedik, öldük, ölmüştük. Öyle bir oyun biraz. 5-10 dakika koşturup öldüğünüz bir oyun. Mikrofon kullanıp hani bir taktik, o havaya girip oynamanız gereken bir oyun bence. Çünkü son derece simülasyon ağırlıklı bir 2. Dünya Savaşı oyunu Hell Let Loose. Bunu söylemedim. En başta <laughs> söylemeliydim ama.
Yani şu anda FPS oyun 50-50 idi galiba. Yoksa 40'a 40 mı ne? Hani biraz böyle Battlefield gibi ama çok daha gerçekçisini düşünün. Öyle diyeyim size. En kolay şekilde öyle açıklayabilirim. Evet, konsola baktık. Plus oyunlarına baktık. Collection'daki oyunlara baktık. Özelliklerine baktık. Peki bir konsolun en önemli yanı nedir? Oyunlar. Bir sonraki bölümümüzde oyunlara bakış atacağız.